Katılımlarıyla programımızı onurlandıran Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum efendim. Buyurunuz Sayın Bakanım.
Kamera yalnız her zaman şişman gösteriyor, değil mi? Öyle bir problem var. Saygıdeğer büyükelçiler, kamu, üniversite, iş dünyamızın değerli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, bakanlığımızın yürütücüsü olduğu Avrupa Birliği ile ortak finansman sağladığımız Rekabetçi Sektörler Programı'nın tanıtım etkinliği vesilesiyle sizleri ağırlamaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Covid-19 salgınına karşı mücadeleyle geçen son bir yıl işbirliği ve dayanışmanın önemini tüm ülkelere de göstermiş oldu. Salgının kontrol altına alınmasından aşı ve tedavi çalışmalarına insanlık olarak aynı gemide olduğumuzu bizlere bir kez daha hatırlattı. Uluslararası ticarette yaşanan arz sıkıntıları, bölgesel ilişkilerin kıymetini aslında bir üst seviyeye taşımış oldu. Tıbbi ve temizlik malzemelerinden gıdaya, en temel ürünlere erişimde büyük sıkıntılar yaşandı. Komşu komşunun külüne muhtaçtır sözünün ne manaya geldiğini aslında tüm dünyayla beraber tecrübe ettik. Paranın ve ekonomik büyüklüğün anlam ifade etmediği, ülkelerin birbirlerine muhtaç hale geldiği olağanüstü bir süreci aslında yaşamaya devam ediyoruz. Türkiye olarak sahip olduğumuz tüm kaynakları gerek komşularımızla gerekse az gelişmiş coğrafyalardaki ülkelerle din, dil, ırk ve siyasi duruş gözetmeksizin azami ölçüde paylaşmaya çalıştık. Ümit ediyorum ki yaşadığımız bu zorlu süreç geçmişin hatalarından ders çıkarmamıza, uluslararası ilişkilerde yeni ve temiz bir sayfa açmamıza da vesile olur. Aklı selim tüm dünyaya hakim olur, kısır çatışmalar son bulur, dostluk ve işbirliğinin tüm insanlığın faydasına olduğu herkesin tarafından idrak edilir. İşte böylesine kritik bir süreçte biz Türkiye olarak AB ile ilişkilerimizi güçlendirmenin, tam üyelik yolundaki çalışmalarımıza odaklanmanın her zamankinden daha elzem olduğunun bilincinde olarak hareket ediyoruz. Ekonomik, siyasi, sosyal alanlardaki işbirliği faaliyetlerimizi, uyum düzenlemelerimizi hız kesmeden sürdürüyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından yakın zamanda açıklanan hukuk, insan hakları ve ekonomi alanındaki reform paketlerimiz aslında bunun en güzel yansıması. Bu anlamda AB ile uyum sürecinde başvurduğumuz başlıca mali araçlardan olan katılım öncesi mali yardım aracı ve birlik programlarımızdan önümüzdeki dönemde çok daha fazla istifade etmek elbette istiyoruz. Ülkemizin de eş finansman desteği verdiği bu programlar aday ülkelerin üyelik öncesi çalışmalarına önemli bütçe destekleri sağlıyor. Bu programlarla sağlanan mali destek ve teknik yardımlar bakanlığımızın genel teşvik ve destek sisteminin de aslında önemli bir ayağını oluşturuyor. Bugüne kadar İPA kapsamında yaklaşık 800 milyon avro destek sağladık. Destek verdiğimiz projeler oluşturdukları ekonomik katkının yanında ülkemizin AB mevzuatıyla ve standartlarıyla uyumunda da önemli bir işlev görüyor. İşte 2 gün sürecek bu önemli etkinliğimizin AB ve ülkemizin önceliklerini dikkate alarak desteklediğimiz Rekabetçi Sektörler Programı kapsamındaki başlıca projeleri sahibinden dinlemenize fırsat verecek. Bilgi, tecrübe ve deneyimlerin paylaşılacağı bu etkinliğin AB'nin önümüzdeki dönem programlarından daha fazla istifade edilebilmesi için çok faydalı olacağına ben şahsen inanıyorum. Değerli katılımcılar, Rekabetçi Sektörler Programı'nın 2007-2013 yıllarını kapsayan birinci döneminde ülkemiz ekonomisinin rekabet gücünü arttırmayı, bölgeler arası ekonomik, sosyoekonomik farklılıkları azaltmayı aslında ana hedef olarak belirlemiştik. Bu dönemde yürüttüğümüz bölgesel rekabet edebilirlik operasyonel programıyla Hatay'dan Rize'ye, Van'dan Kastamonu'ya 43 şehrimizde toplamda 520 milyon avro bütçeli 46 projeyi destekledik. Yeni kurulan işletmelerin hayatta kalmalarına ve büyümelerine imkan sağlayan iş geliştirme merkezi projelerini bu dönemde hayata geçirdik. Başta KOBİ'lerimiz olmak üzere girişimcilerimizin ürünlerinin katma değerini arttıracak laboratuvarlar, Ar-Ge merkezleri, tasarım merkezleri ve uygulama merkezlerinin kurulmasını sağladık. Erciyes Teknopark İnovasyon Merkezi ile Gaziantep Endüstriyel Tasarım ve Modelleme Merkezi bizleri gururlandıran bu kapsamdaki iki proje olarak karşımıza çıkıyor.
Yine İPA 1 döneminde öncelik verdiğimiz proje alanlarından bir diğeri de lisanslı depoların kurulması oldu. Böylece üreticilerin sağlıklı şartlarda depolanmış tarım ürünlerini değerini kaybetmeden diledikleri zaman piyasalarda pazarlayabilmesinin önünü açmış olduk. Giresun'daki lisanslı fındık deposu ve fındık pazar yeri projesi bu kapsamdaki başarılı projelerimizden sadece bir tanesi. Yine İPA 1 döneminde doğal taş, mobilya ve gıda sektöründeki işletmelerimizin teknik donanım sunmanın yanında bunların ortak kullanıldığı tesislerin kurulmasına da öncülük ettik. Desteklediğimiz bu projelerden bugüne kadar yaklaşık 1500 KOBİ'miz faydalandı ve 300'e yakın yeni işletme bu projeler kapsamında Türk ekonomisine kazandırılmış oldu. Ayrıca yenilikçi teknolojilerin kullanımını yaygınlaştırmak amacıyla 3 farklı finansal destek projesi geliştirdik. Büyüyen Anadolu'ya Kredi Kolaylıkları Projesi, Gelişen Anadolu Girişim Sermayesi Fonu ve Teknoloji Transferini Hızlandırma Fonu vasıtasıyla KOBİ'lerimiz için yaklaşık 1 milyar avroluk finansman imkanını oluşturduk. Turizm potansiyeli yüksek olan bölgelerimizde turizm cazibe merkezleri destekleme programını hayata geçirerek önemli destinasyonların oluşturulmasını sağladık. Sayın Büyükelçimizle görüştük. Bu destinasyonların hepsini beraberce inşallah ziyaret edeceğiz. Bu destinasyonları hem Türkiye'ye hem Avrupa'ya tanıtacağız. Bu kapsamda desteklediğimiz Göbekli Tepe projesi geçtiğimiz yıllarda UNESCO Dünya Mirası listesinde hak ettiği konuma kavuşmuş oldu. Değerli katılımcılar, Rekabetçi Sektörler Programı'nın 2014-2020 yılları arasını kapsayan ikinci dönemini ise rekabetçilik ve yenilikçilik temasıyla hayata geçirdik. Bu dönemde dış ticaret dengesiyle istihdama katkı sağlayan, ülkemizin rekabet gücünü yükseltmeyi hedefleyen proje fikirlerine öncelik verdik. Bu kapsamda da bugüne kadar yaklaşık 250 milyon avro bütçeli 41 projeyi destekledik. Bunlar arasında yerli Covid-19 aşı ve ilaçlarının geliştirilmesinden otonom araçlara, dijital oyun sektöründen yosun yakıt elde edilmesine, kanserle mücadeleden dijital dönüşüme kadar çok çeşitli projeler yer alıyor.
Bunların yanında firma ve kurumlarımızın AB birlik programlarından daha fazla yararlanabilmesi noktasında rehberlik hizmeti veren teknik destek projelerine de öncelik verdik. KOSGEB'in yürüttüğü COSME, TÜBİTAK'ın yürüttüğü Ufuk 2020 programlarında farkındalığı daha fazla arttırarak çok daha fazla AB fonunun ülkemize çekilmesine öncülük ettik. KOBİ'lerimiz ve kurumlarımız, girişimcilerimiz Avrupa'nın önde gelen kurumlarıyla ortaklıklar kurup büyük ölçekli işbirliği projelerine katkı sağladılar. Hatta bu projelerin bir kısmının bizzat yürütücüsü konumuna geldiler. Daha da önemlisi 2000'li yılların başından bu yana katılım sağladığımız birlik programlarına ödediğimiz ulusal katkı payından daha fazla bir kaynağı ülkemize geri çekebilmeyi başardık. Kapasite geliştirme alanındaki teknik destek projelerimize bu manada 2021 ve 2027 yıllarını kapsayan İPA 3 döneminde de hız kesmeden devam edeceğiz. Çok daha fazla girişimcimizin, çok daha fazla bilim insanımızın birlik projelerinde yer almasının önünü açacağız. Değerli katılımcılar, 2 günlük etkinlikte bir kısmı paylaşılacak İPA 2 dönemi projelerimiz arasında da birçok kıymetli ve özellikli proje yer alıyor. Bunlardan birkaçına da elbette değinmemizde fayda var. İstanbul'da 2020 yılında başlatılan 5,5 milyon avro bütçeli biyoekonomi odaklı gelişim için entegre biyorafineri projesi su yosunlarından ihracat potansiyeli yüksek biyobazlı ürünler üretilmesini hedefliyor. Oldukça inovatif bir alan ve oldukça inovatif ürünleri elde edebildiğiniz bir alan. Sıfır atık hedefli bu tesis tam kapasiteyle çalışmaya başladığında Türkiye ve Avrupa'nın ilk karbon negatif entegre biyorafinerisi olacak. Üretilecek biyoyakıtlar petrol ve petrol ürünlerine olan bağımlılığın azaltılmasına elbette katkıda bulunacak. Enerji arz güvenliği, çevresel faydaları ve üretim maliyetlerinin azaltılması noktasında örnek bir uygulamayı tüm dünyaya sunmuş olacağız. Yine 2020 yılında İstanbul'da başlatılan 10 milyon avro bütçeli yetkinlik merkezi projesiyle KOBİ'ler için akıllı imalat uygulamaları ve süreç geliştirme hizmetlerinin yaygınlaştırılmasını hedefliyoruz. Kurulacak merkez KOBİ'lerin Ar-Ge ve inovasyon kabiliyetlerini geliştirmenin yanında ihracat potansiyellerinin de arttırılmasına elbette katkı sağlayacak.
Yine KOBİ'lerin ulusal ve uluslararası işbirliği programlarına katılmalarına öncülük ederek ülkemizin yeni fonlar çekilmesine de önemli bir işlevi yerine getirmiş olacak. Yine aynı şekilde 5 milyon avro bütçeli açık inovasyon otonom araç geliştirme ve test platformu projesiyle de otomotiv sektöründeki paydaşların uzaktan çalışabileceği bir platformu hayata geçireceğiz. Bu sayede araştırmacılarımız tek bir platform üzerinden yazılım ve donanım geliştirebilme imkanına sahip olacaklar. Kocaeli, Giresun, Şanlıurfa ve Gaziantep illerimizi kapsayan ve 2019 yılında başlattığımız 27 milyon avro bütçeli Gıda Sektörü Anadolu Teknoloji Platformu projesiyle gıda sektöründeki KOBİ'lerimizin Ar-Ge temelli üretim ve ürün geliştirmelerine destek olmak istiyoruz. Bu proje kapsamında gıda güvenliği test analizi laboratuvarları kurarak bunları ileri teknolojili ve yenilenebilir enerji altyapılarıyla donatmış olacağız. Yine Ankara'da önümüzdeki yıl başlayacak 12 milyon avro bütçeli Ankara Yenilikçi Teranostik Geliştirme Merkezi projesiyle de kanser ve enfeksiyon hastalıkları ile ilgili araştırma yapan girişimcilerimize Ar-Ge altyapı desteğiyle ticarileşme desteği vereceğiz. Tabii bu projenin başındaki Hakan hocamız aynı zamanda Covid-19 Türkiye platformu altında geliştirilen adenovirüs tabanlı bir aşı çalışmasını da yürütüyor. Hocamız günlerdir, belki aylardır aslında ilaç firmalarının üretim tesislerinde yatıp kalkıyor. Bilmiyorum Hakan hocamız burada mı ama ben kendisine bu kürsüden de teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten insanüstü bir gayretle bu dönemde çalışıyor. İnşallah çok önemli işlere de imza atmış olacak. Yine projelerimiz arasında öne çıkan öncelikli alanlardan biri de işletmelerimizin dijital dönüşüm yetkinliklerinin geliştirilmesi. İstanbul Hazır Giyim ve Konfeksiyon İhracatçılar Birliği'nin yaklaşık 10,5 milyon avro bütçeli tasarımdan üretime hazır giyim ve tekstil sektörünün dijital dönüşümü projesi, Sabancı Üniversitesi'nin havacılık, otomotiv ve kompozit sektörlerine yönelik yaklaşık 10 milyon avro bütçeli doğrudan dijital üretim projesi, Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nin yaklaşık 6 milyon avro bütçeli alüminyum sanayinin dijital dönüşümü için ortak araştırma merkezi projesiyle Milli Teknoloji Hamlesi Genel Müdürlüğümüzün, yani bizim bakanlığımızın yaklaşık 18 milyon avro bütçeli imalat sanayinin dijital dönüşümü projesi bu manada öne çıkan projelerimizden birkaç tanesi. İPA 2 döneminde destek olduğumuz projelerimizin detaylarını bu etkinlik süresince proje sahiplerinden zaten bizzat dinleyeceksiniz. Değerli katılımcılar, bildiğiniz gibi Avrupa Birliği 2050 yılı itibariyle karbon nötr bir kıta hedefliyor. Bu hedefin yol haritasının çizildiği Avrupa Yeşil Mutabakatı planını 2019 yılında ortaya koydu. Sanayisinin ekolojik ve dijital dönüşümünü hayata geçirmek için yeni sanayi ve KOBİ stratejilerini yayınladı. Bu dönüşümü için gerekli yatırımların finansmanı için tabii 2021-2027 döneminde Yatırım AB yani Invest EU programını da Avrupa Birliği devreye aldı. Yaklaşık 1 trilyon avroluk bir kaynağı harekete geçirecek bu program, yeşil ve dijital dönüşüm için gereken yatırımlara kaynak ve bütçe garantisi sağlayacak. Covid-19 süreciyle birlikte ekonomik daralmanın etkilerini bertaraf etmek ve AB sanayisini yeniden canlandırmak için bu projelere hız verildiğini biz görebiliyoruz. Yatırım AB programı dışında 2021 ve 2027 döneminde Tek Pazar, Ufuk Avrupa ve Dijital Avrupa programları da hayata geçirilecek. Yaşanan bu gelişmeler AB ile ticari, finansal ve siyasi ilişki içerisinde olan aslında tüm ülkeleri etkisi altına alıyor. Dolayısıyla oluşturulan bu finansman mekanizmalarına aday ülke statüsündeki AB'nin en büyük ticaret ortaklarından olan ülkemizin de erişebiliyor olması oldukça önemli. Türkiye olarak AB'deki bu gelişmeleri yakından izliyor. Ulusal mevzuatımızı ve teşvik sistemimizi AB ile uyumlu hale getirmek için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Yeni dönemde yürütülecek birlik programlarına katılmak ve AB katılım öncesi mali fonlarının sanayimizin dönüşümüne katkı sağlamasını tetiklemek için bakanlık olarak biz gerekli çalışmaları diğer bakanlıklarımızla, özel sektörle, kamu kurum ve kuruluşlarımızla beraber vakit kaybetmeden atıyoruz. AB mevzuatıyla uyumlu enerji etiketlemesi çerçeve yönetmeliğini 1 Mart 2021 tarihli Cumhurbaşkanı kararıyla Hayata geçirmiş olduk. Bu çerçeve yönetmelikle ürünlere yönelik eko tasarım ve enerji etiketlemesi mevzuat çalışmalarını ülke olarak tamamlamış olduk. Diğer taraftan ulusal yatırım teşvik sistemimizi Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın öncelik verdiği alanlarla uyumlu olacak şekilde genişletmek için de çalışmalarımıza hız veriyoruz. Hem Avrupa Yeşil Mutabakatı'na uyum hem de yeni dönem birlik programlarına katılım amacıyla Rekabetçi Sektörler Programı kapsamındaki mali yardım ve teknik destek proje hazırlıklarımızı biz şimdiden başlatmış durumdayız. Planlı sanayileşmenin teşvik edilmesi ve ekolojik dengenin korunması amacıyla yeşil organize sanayi bölgeleri uygulamasını hayata geçiriyoruz. Avrupa Yeşil Mutabakatı'na yönelik ulusal eylem planı ve yol haritası çalışmalarımız da şu anda devam ediyor. 2021-27 döneminde AB'den sağlanacak katılım öncesi fonlar ve AB birlik programlarına ulusal katılım noktasında tüm paydaşlarımızın gayretini ben görebiliyorum. İnşallah güzel neticeler biz bu dönemde almayı başaracağız. Değerli katılımcılar, Türkiye'nin 1959'daki başvurusuyla başlayan AB üyelik sürecinde 62 yılı geride bırakmış olduk. Soğuk Savaş dönemindeki gerilimlerden son yaşadığımız Covid-19 salgınına karşılaştığımız her sorun Türkiye ile Avrupa Birliği'nin birlikte hareket etmesinin bir tercih değil, aslında bir zorunluluk olduğunu ortaya koyuyor. Hatırlayacaksınız, Arap Baharı ile birlikte başlayan düzensiz göç hareketleri Avrupa Birliği'ni neredeyse dağılma noktasına götürdü. AB açısından bu zorlu süreç ancak Türkiye ile AB arasında imzalanan geri kabul anlaşmasıyla kontrol altına alınmış oldu. Anlaşma öncesinde 2 milyona yaklaşan yıllık düzensiz göçmen sayısı anlaşma sonrasında 200 binli rakamların altına indi. Yine yaşamakta olduğumuz Covid-19 salgını sağlık ve ekonomide iki coğrafyanın nedenli birbirine ihtiyacı olduğunu da ortaya çıkarmış oldu. Uluslararası tedarik zincirlerinde önemli aksaklıkların yaşandığı bu dönemde bölgesel hareket etmenin ve coğrafi yakınlığın önemini bir kez daha ortaya çıkarmış oldu. Sanayicilerimiz en büyük pazarımız olan AB'ye taahhütlerini eksiksiz yerine getirmek için olağanüstü bir gayret gösterdiler.
Birçok uluslararası şirket diğer ülkelerdeki üretimlerine ara verirken Türkiye'deki faaliyetlerine hız verdiler. Türk sanayisi AB standartlarına uyum, üretim kalitesi ve taahhütlerini gerçekleştirme noktasında aslında rüştünü ispat etti. Covid-19 sonrası dönemde şekillenecek uluslararası ticaret ve yatırım kararlarında Türkiye'nin coğrafi konumu ve üretim potansiyeli çok daha stratejik bir noktaya taşınacak. 1996 yılında Gümrük Birliği Anlaşması'nın kabulüyle başlayan ve her iki ülke tarafından önemli kazanımların elde edildiği ticari birlikteliğimizin yeni dönemde çok çok daha ilerilere taşınacağına ve yeni kazanımlarımızın hız alacağına ben yürekten inanıyorum. Elbette biz AB üyelik sürecine sadece şartları gereği ya da ekonomik çıkar bakımından yaklaşmıyoruz. Avrupa Birliği'nin insan hakları, hukukun üstünlüğü, fikir hürriyeti, serbest ticarette dayalı değer yargıları bizim medeniyet değerlerimizle, medeniyet anlayışımızla örtüştüğü için AB ile bir ortaklık kurmak istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın sıklıkla ifade ettiği üzere biz ülkemizin geleceğini Avrupa'da görüyoruz. Bununla birlikte Avrupa'nın geleceğinin de Türkiye'ye bağlı olduğuna inanıyor. Türkiye'nin üyelik sürecinin AB açısından bir sınav olduğunu görüyoruz. Savunulan temel ilkelerin ne kadar özümsendiği, özellikle çok kültürlülük iddiasının ne kadar samimi olduğu, Avrupa Birliği'nin önümüzdeki dönemde ortaya koyacağı yaklaşımlarla ortaya çıkacak. Zaman zaman duraksamalar olsa da Türkiye olarak ilk adaylık başvurusu yaptığımız tarihten bugüne kadar AB üyelik sürecimizden biz aslında hiç sapmadık. Taahhütlerimizi aksatmama noktasında azami gayret gösterdik. 62 sene önce nasıl kararlıysak bugün de aslında aynı şekilde kararlıyız. Süreçte karşılaştığımız zorluklar tam üyelik kararlılığımızı asla etkilemedi. Avrupalı dostlarımızdan da aynı gayreti görme arzusunda olduğumuzu ben buradan, bu kürsüden de tekrar ifade etmek istiyorum. Değerli misafirler, bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken Rekabetçi Sektörler Programı'nın ülkemizde başarılı bir şekilde uygulanmasında emeği geçen tüm proje sahibi kurum ve kuruluşlarımıza, Bakanlık çalışanlarımıza, AB Türkiye Delegasyonu'na, Dışişleri Bakanlığımıza ve davetimize icabetlerinden dolayı tüm misafirlerimize tekraren teşekkür ediyor. 2 gün sürecek bu etkinliğin faydalı sonuçlar doğurmasını temenni ediyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.
Sayın Bakanımıza hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım. Efendim, programın tema konuşmasına geçmeden önce şimdi kısa bir ara vereceğiz. Bir çay kahve aramız olacak. Yaklaşık 15 dakika sonra salonda yeniden görüşmek dileğiyle.